Yoksa sen daha hala karpuz karşılığı ev almadın mı? Çin'de emlak piyasasında bir değişiklik yaşandı. Tarımın gücü her tarafta hissedilirken emlak piyasasındaki düşüşler çiftçilerle emlakçılar arasında bir anlaşmaya yol açtı. iki yüz elli bin T L'ye denk gelecek şekilde karpuzunu, sarımsağını, şeftalisini getirene ev satılmaya başlandı. Çin'de ne yaşanıyorsa gecikmeli olarak Türkiye aynı örnekleri yaşar hale geldi. Bu demek oluyor ki tarımdaki yükselişle emlaktaki sıkıntılar bir arada bizde de etkisini gösterecek. Sen sen ol, tarımın önemini sakın ihmal etme. İster tarımsal fonlara yatırım yap, ister bizzat tarımın içerisinde kendin yer al ama tarımdan vazgeçme. Emlak sektörüne gelince, emlak sektöründeki durgunluk bizde krediler sebebiyle yaşanacak. Kredilerde musluklar kısılmaya başlandı. yüz elli bin liraya düşen limitler söz konusu, vadeler de kısıtlı. Dolayısıyla istediğin miktarda kredi bulmak ve istediğin evi alabilmek çok kolay gözükmüyor. Ancak göçmenlerin varlığı sebebiyle hala emlakta talep devam ediyor. Aldığın evden zarar etmez ancak satarken biraz zorlanabilirsin.